Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir tane çizim göstereceğim tekrardan. Bu sefer çizim yapmayacağız. Çizim yaptıklarımı göstereceğim biraz. E, bir tane de çizim göstereceğim size. Öyle. E, short video çekmek istemedim. Short video olarak da çekebilirdim. Ama çekmek istemedim. Uzun video uzun zamandır çekmiyorum. O yüzden uzun video istiyorsunuz genellikle benimle. Daha güzel oluyor diyorsunuz. O zaman geçelim. Geçelim bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle tatlı bir farecik var. Bunu ben yaptım. Boyamadım. Boyadıktan sonra kanalıma gösteririm. Öbür videomda. Şimdi öbürlerini göstereceğim size. Küçük bir kız çizdim. Arkadaşlar. Burada çizimler yapmaya çalıştım. Öyle şapkalar çizmeye çalıştım. Arkadaşlar küçük arkasına dönük bir kız çizdim. Bir şeyler yaptım. Şimdi o zaman artık çizimimize geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi boş bir sayfa buldum. Bu arada kanalımız yüz on yedi, on yedi abone olmuş. Çok mutluyum o yüzden. Sonunda yüz abonelere kadar çıktık. Teşekkürler hepinize ayrı ayrı abone olanlar. Şu an abone olmadıysanız, abone olarak izliyorsanız bu videoyu hemen bir abonenizi alırım ya da like. Bakın abone olmazsanız like atın, like atmazsanız abone olun. Öyle bağlantılar. Şöyle tutarak çizeceğim. Şimdi kalpten çizimi arkadaşlar bu. İlk önce bir tane kalp çiziyorum. Sonra ortasına bir çizik atıyorum bunun. Sonra buradan bir tane. Bu arada bu hava paraşütü oluyor ya. Alın. Size ne güzel hava paraşütü oldu işte. Burada bir şey söyleyeceğim. Ben bunu <laughs> kendim buldum. Gerçekten. Bunu kendim buldum kalpten. Evet. Bununla ilgili bir çalışma yaptım. Aslında şöyle bir şey oldu. Ben bununla e, derste şey yapıyordum. Paraşütle ilgili çalışma yapıyordum. Şimdi ben o çalışmamın yarı kalanını tamamlayacağım bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar. E, o yüzden tamamlayacağım ama bunun yapılışını çekeceğim bu video, çekeceğim tekrardan arkadaşlar. Bunu bas, bu, bu sefer pastel boyayla yapılan bir çizim bu. Ben pastel boyasıyla silmesiyle falan hallettim. Şimdi
Arkadaşlar sonunda defteri bulabildim. Bu arada yaptığım resimleri de göstereceğim size. Burada bir tane serbest resim yapmıştım. Burada. Burada e, bakarak çizmiştik. Bayağı uğraştı. Burada da silme resmiydi. Bunu da çekebilirim bakın. İsterseniz bunu da çekelim ha. Like atın, abone olursanız. Burada öğretmen müzik açmıştı. Sanatsal bir müzik. Öyle yapmıştık bunları dinleyerek. Bakın bunların yapılışlarını çekebilirim bakın.
Bir tane pastel boyanız olsa yeter yani bunda. Bir de resmi güzelce çizebiliyorsunuz. Dört dörtlüksünüzdür. Bununla o kadar da uğraşmadım. on Kasım olduğu için on Kasım güzel bir resim yapmışım. Anıtkabir'i güzel yaptım. Ama hızlı hızlı yaptığım için o kadar güzel olmadı bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle şu adamları güzel yapamadım. Aslında güzel yaparım da. Son kalan resmimiz bu. Böyle bir resim yapıyorum. Güzel bir resim olması planlıyorum. Hadi devam edelim. Bayağı güzel olacak gibi geliyor içimden ama. Neyse ben kamerayı yerleştirip geliyorum. Ha bu arada söylemeyi unutmayın. Çok konuştum ama olsun. Çizime geçemedik bir. Çarşamba günü vlog çekeceğim. Geçen hafta salı günü çekememiştim. Bir sorun oldu. Ama çarşamba günü akşam <laughs> yatmadan önce ne yapacağım? İsimlerinizi okuyacağım. O yüzden şimdi abone olduğunuz için hemen bildirimler size geliyor bu video. Ve böyle şeyleri kaçırmazsınız. Kısa videomun altına yazarsanız yorum yazanları da yapıyorum. Yorum yazsanız yeter. Abone de olursanız olur. O yüzden tamam mı? Şimdi geçelim hadi. Ay pardon. Arkadaşlar şu an en son belirgin noktaları yapıyorum. Şöyle. Böyle hatalı yaptığım yerleri de düzeltiyorum yani. Şöyle oldu bu. Şimdi buraların hepsini doldurmayı düşünüyorum. Böyle daha hoş olacağını düşündüm arkadaşlar yani. İyi devam <laughs> edelim.
I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me. Shit to me. You ain't shit to me. Shit to me. You denied everything.
Arkadaşlar şu an bitti. Ee, bir dakika geniş açı alayım. Evet, şu an bitti. Şu iki üç tane daha falan ekleyebilirim. Şuraları çok boş kaldı. Şuralara, şuraya bir tane falan. Buraları boş bıraktım. Ama doldurup ne çizebileceğimi söylerseniz belki çizerim. E, ona göre <laughs> tamamlarım. Evet, bunu zaten detaylı yapımında anlatacağım. Şuraya üç boyutlu çizmeye çalıştım. Ama siz böyle bakarak yapabilirsiniz. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Buradaki pastel boyayı sürdüm. Ondan sonra şuraya karıştırdım. Ondan sonra şuralara birazcık sarılıklar ekledim. Bakın birazcık sarılıklar inşallah görünüyordur kamerada. Buralara sarılıklar <laughs> ekledim, şuralara falan, şu taraflara. Şey, şuralara sarılıklar ekledim. Şu ya, ya birazına. Sonra sarıyı yaptım. Ondan sonra bir güzel hepsini yaptım. Bir güzel hepsini. Ondan sonra bunları çizmeye başladım. Ve çok güzel bir şey çıktı ortaya. Siz beni takip edersiniz, abone olursanız böyle videoların daha çok devamı gelir. Görüşürüz. Perşembe günü kanalımda yayınlanacak olan günlük videomu da izlemeyi unutmayın. Bay bay.